Kasetteki eski aşklar çalıyor. Uçup giden günleri söylüyor kaset. Televizyonda eskilerin şarkısı çalıyor. Solist diyor, kimi senin gibi el olur gider. Zaman mevsimleri tıpkı aç kurtlar gibi yiyor. Her şey masalmış meğer. Geçip gitti birer birer. Sahilde kır saçlı üç arkadaş kederleniyor. Kasetteki bu şarkı nelere şahitlik etmiş? Güneşin aydınlığı anılarda tükeniyor. Kimi sevdalar mutlu, kimi acı sonla bitmiş. Hani civan metler var, aşkına sadık yaşayan. Ozan diyor, atılmıyor güzel nasıl sevdaymış. Bir varmış, bir yokmuş misali aşkını yaşayan, ne başka eli tutmuş, ne de başka gül koklamış. Aşkın neşvesi, sevenlerin vuslata ermesi. Türkülerde yaşar destanlaşan yanık sevdalar. Sazın telinde ağlıyor kara sevda çeşmesi. Hasret nameden koca dağ, tarumar olur bağlar.